Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine sizlere biraz çakralar hakkında tekrar bilgi vermek istiyorum. Çakralar uyumlu çalıştığında ya da uyumsuz çalıştığında ne gibi problemler gözlemliyoruz? Şeklimizi de buraya aktardım. Buradan sizlere bilgi vermek istiyorum. Yine en alttan başlarsak kök çakramız. Kök çakramızın rengi biliyorsunuz kırmızıydı. Kök çakra düzgün çalıştığında hayatta kalma, hayata tutunma, yaşamayı sevme gibi durumlar ortaya çıkıyor. Eğer düzgün çalışmazsa, bu çakranın düzgün çalışmamasından dolayı korku gibi, hayata karşı yaşama isteksizliği gibi durumlar ortaya çıkıyor. Bir üstteki sakral çakramız arkadaşlar ya da cinsel çakramız zevk, hayattan tad alma yine gibi durumlarını kapsıyor. Eğer bu çakramız düzgün çalışmazsa yaratıcılık gibi faaliyetleri tam gösteremiyoruz. Kendimizi suçlu hissediyoruz sakral çakranın düzgün çalışmamasından. Bir üstündeki göbek çakramız ya da solar plexus çakramız irade gücümüzle ilgili, irademizin düzgün çalışıp düzgün çalışmaması. Bu çakranın daha çok olumsuz, negatif çalışmasıyla utanç duygusunun gelişmesi daha ön plana çıkıyor arkadaşlar. Gelelim kalp çakrası, sevgi çakramız da diyebiliyoruz, aşk çakramız da diyebiliyoruz. Rengi yeşil ve pembe, bazıları yeşil, bazıları pembe olarak ifade edebiliyorlar. Sevgi üzerine eğer burada bir çalışmasında bozukluk varsa keder, üzüntü gibi durumlar ortaya çıkabiliyor bu çakranın dengesizliğinde. Bir üste geçtiğimizde üçüncü göz ya da alın çakrası, duru görü, duru işeti, içgörümüzün düzgün olup olmaması, farkındalığımızın kazanılması, rüyalarımızı güzel görmek, rüyalarımızın farkına varmak, etrafımızdaki duyumları güzel algılayabilmemizi sağlıyor. Bu çakra düzgün çalışmazsa hayalperest gibi durumlar ya da ne bileyim düzgün çalışmadığında farkındalıklı yaşama tarzımız olmuyor ve bu da bizim dengemizi bozuyor arkadaşlar. En üste geldiğimizde tepe çakrası artık kozmik enerjinin, biliyorsunuz kozmik enerji Dünya Sağlık Örgütü'nün kabul ettiği tek enerji sistemi. Kozmik enerji çalışmalarında biz biliyorsunuz kozmik enerji çalışmaları yapıyoruz. Kozmik enerjinin girişi bu mor renkli ya da beyaz diye şekilde de ifade ettiğimiz Tepe çakrası ya da taç çakramızdan kaynaklanıyor. Eğer bu çakramızda bozukluk varsa, özellikle üst benliğimizle ilgili olduğu için bu taç çakra, tepe çakrası, egomuz çok fazla oluyor ve bu ego yüksekliğinden dolayı da bununla ilgili bozukluklar, düzensizlikler yaşıyoruz arkadaşlar. Çakralarımızdaki dengesizlikler ya da çakralarımız düzenli çalışırsa ne gibi durumlar oluşuyor? Bugün bunlardan bahsetmeye çalıştım sizlere. Umarım faydalı olmuştur. Hepinizi seviyorum, sevgiler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.